Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz?
Etiket Tofaş oynuyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda etiket Tofaş'ımızı açıyoruz. Ben Muhammed Tan arkadaşıyım.
Arkadaşlar, eğer 20 abone olursak dışarıda yemek yeme yapacağız.
Ve evet, yemek yeme yapacağız.
Çiğ köfte.
Çiğ köfte, tatlı. Ne isterseniz. Yoruma yazın.
iPhone 14 bile yeriz.
Abartma oğlum. iPhone 14 yeniyor mu?
Bakın arkadaşlar.
T580 mi aldın mı? Tamam.
Ver, ver.
Dur dur. Bunu maviye boya oğlum. Beyaz da olmuyor. Modifiye. Renklere gir. Gövde boya alan. Mavi. Girsin lan. Hah, şu mavilik. Yiyor mu? Yok.
Oy, bayağı iyiydi.
Gıcır gıcır oldu. Dur.
Heh.
Tamam abi, tamam, şimdi oldu.
Ver onu.
Dur lan. Ya oğlum, yukarı çıkarken ben oynatacaktım yani.
Ne? Jant.
Ya oğlum, jantı kırmızı yapma ya.
Beyaz.
Beyaz olacak o.
Tamam.
Yukarı çıkarken ben getireceğim.
Tamam be, sus be. Allah Allah. Çok konuşuyor bu.
Kes lan.
Kes lan.
Aa, Tovaş, Dovaş.
Arkadaşlar, Arkadaşlar, siz etiket Tofaş'ın...
Yeni güncelleme geldi arkadaşlar, haberiniz olsun.
Evet. New Holland.
Bakın, bu New Holland T580 ve bu da BMC.
Bunu da aldım. Bunu da aldım. Bunu da oynayabiliriz.
Arkadaşlar, bu BMC bu arada mükemmel bir.
Bunu bir oynayalım.
Profesyonel arkadaşlar.
Bunu ben bir oynayayım arkadaşlar.
Bildiğiniz.
Ondan sonra arkadaşlar şehir, köy, dağ yolu, şehir.
Profesyonel. Bu kadar arkadaşlar.
Ya dağ yolu yapalım.
Evet.
Arkadaşlar, eğer 30 aboneye ulaşırsam dışarıda bisiklet videoları.
Evet.
Arkadaşım kayak yaptık arkadaşlar. Kayak merkezi neredeyse.
Tabii bunlar, ben bir yere gitmiştim bugün. Ondan dolayı o da arkadaşlarla kayak yapmış zaten burası.
Tamam. Evet arkadaşlar, işte böyle.
BMC. Bence BMC.
Binelim arkadaşlar.
Yok, ben bir metal video çekiyoruz da.
Binelim BMC'nin içi böyle bakın. İçi bayağı iyi.
Oğlum zıplıyor lan.
Bak şimdi bam.
Bak abi. Ara gazı ver bakalım. Görüyor musun lan? Ben bu BMC'ye bindim ama böylesine binmedim.
Arkadaşlar, çok konuşuyor, geveze ya.
Kes lan.
Arkadaşlar, bu neden gitmiyor?
Çıkar mı lan bu?
Bu gitmiyor.
Gitmiyor mu? Sen rampayı çıktığından ne kadar
Mal, rampayla ne ilgisi var?
Aşağı sal ver işte.
Yok arkadaşlar, bu değil ya. Ama niye döneceğiz? Arkadaşlar biz traktör oynayalım.
Traktör oynayalım.
Aynen, traktör daha iyi.
Traktör hem çift çeker daha iyi.
Yani daha iyi, daha iyi der. New Holland oynayabiliriz.
T580B.
Modifiye. Anam şarjım azalıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar burada bazıları ön tampon mesela.
Göstersene.
Değişiyor mu oğlum bunlar?
Aa bak.
Aha bak.
Aa bak, iyi, al bunu, al al.
Aa. Alayım alayım. Aynen.
Bir de bu ötekine bak.
Öteki yok. Tek bu var.
Ha, arka tampona bak bir.
Tamam, bunu alalım, bunu alalım. Arka tampon stop yok. Bancur var.
Bancuru göster.
Bak bu bir. Bu iki. Uy!
Yok be abi, sarmadı bu.
Aha tamam bu iyi ya.
Yok oğlum ya, bunda şey sistemi var.
Tamam oğlum, bir şey olmaz. Tamam bunları alalım ya.
Yok la, bunu alma bence. Şey sistem var ya, olmuyor bu. Uyumuyor bunu, uyumuyor.
Ha, bu boşver. Arkadaşlar iyi bence.
Yok oğlum,
Bu mal uymuyor diyor ama uyuyor tabii.
Uymaz ki oğlum. T580 bu yani.
Arkadaşlar ön camına ne yazalım?
Bu bir oynayacak, sonra benim kendi bu oynayacak bir sonra ben de kendim oynayacağım.
Önce
Öyle.
aynen öyle yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar istediğiniz şeyi yazın. Oynayalım biz.
Aynen.
Arkadaşlar bir video izleyeceğiz mecbur.
Bir videoda iki şans geliyor. Bir tane yapacak, sonra zaten iki tane ve bitiyor.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. En sevdiğiniz ve hoşlandığınız videoları bize söyleyin.
Biz yaparız.
Biz de yaparız. Yani elimizden geleni yapacağız. İleride bir gün eğer böyle şey yaparsak daha kamerayla çekmeye çalışacağız.
Yani kamera. Aynen.
Arkadaşlar köyde benim bildiğim dağ yolu var. Oraya gireceğiz.
Evet.
Öyle bir oynayacağız yani. Kanalım 16 abone oldu arkadaşlar. Teşekkür ederim. Of arkadaşlar şuna bakın.
Bin bakalım. Bakın.
Bak.
Abi bizim köyde bu toprak bunun kepçelisi var.
Anam bak. Ya kepçelerini yerim.
Biliyor bu biliyor.
Evet bakın. Hoparlör var diye şikayet ediyor. Siz şikayet ederseniz
Hoparlör olmuyor oğlum bu. Bahçe tipi la bu.
ya Mehmet Bahçeni yerim. Arkadaşlar
Abi sese bak, tam aynı ses. Vallahi tam aynı ses.
yük yükleyelim mi? Yükleyelim mi? Aa.
Yük yükleyeceğiz oğlum tabi. Daha nasıl çıkacak başka?
Ne yükleyelim? Tahta saman.
Oğlum bence
Anam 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 anam.
tohum.
Tahta tomruk.
Tamam, tomruk. Geri gel, geri geri.
Anam.
La arkana bak.
Arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Aa!
Aa gördün mü?
Giriyoruz giriyoruz giriyoruz. Arkadaşlar eğer yani bana yorumlarda şey yapın.
Ötüyor la bunun horozu.
Ben yorumlarda şey yapayım. Şey yapayım deyip duruyorum ama yorumlarda siz yazın. Ben de sizin yazdığınız yorumlarla burada oda kurup sizle oynayayım.
Evet.
Siz yazın, biz oynarız yani. FIFA'da oynuyorum. FIFA adınızı da yazın. FIFA'da vs atarız. Kendine güvenen gelsin.
Bakın arkadaşlar şu anda dağ yoluna girdik.
Anam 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 anam.
Muhammed Tacı'nı devirmeyelim.
Ben de duvara girdim. Öyle işte arkadaşlar. Hemen girelim. Şöyle.
Arkadaşlar eğer arkadaşımın da tabletine yüklenseydi daha güzel olacaktı.
Oda kuracaktık aslında.
Yani ama kısmet değilmiş.
Evet.
Anam.
<laughs> Benim tablet zaten biraz şey eski. 2022. Abo.
Anam.
Virajı al.
Arkadaşlar virajı alamadım.
Virajı almaya çalış. Ayak hafif çevir, tamam mı?
Arkadaşlar şöyle yaparız.
Keskin virajlarda çok çevirme.
Of arkadaşlar. Dur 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 dur.
Dur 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 dur. Adam uçuruyor uçuruyor.
Uçuruma açıyoruz lan, uçuruma açıyoruz. Kaç. Oh.
Oğlum.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Motora bin lan, motora bin.
<laughs>
Abi ne oluyor lan?
Hadi bismillah. Heh, tamam.
Heh tamam.
Ulan havada mıyız? Heh. Aa, motor üstüme düştü.
Aa lan motor işte.
Motor. Heh, tamam.
Abi lan motor gidiyor motor.
Motorumuz bu arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Motor bu arkadaşlar. Bir içelim.
Anam la geri gidiyor la, bin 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 bin.
Ya sıkıntı yok. Hadi yürü git, ben de giderim. <laughs> Hadi ben de şuraya çıkayım.
Gidiyorlar. Çekip git. Ha şurada çıkıp oha çıkabiliyor mu lan?
Aha aha oha.
Oha.
<laughs> Arkadaşlar.
Lan motor gidecek, kaza yapacak, devrilecek. Ne oldu?
Sus. Arkadaşlar deminden beri çok konuşuyor. Birazcık sussun da ben konuşayım. Motor gitti arkadaşlar.
Ha sen konuş artık, ben sustum.
Benim kanalım oğlum.
Olsun.
Arkadaşlar ha, konuş konuş, izin veriyorum hadi.
Oha lan. Motor ne olmuş?
Motor twerk atıyor arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar motor şuradan götüreyim mi?
Oğlum oradan gider mi lan?
Bin.
Bas gaza bas gaza.
Bak gider oğlum, gider. Neden gitmez?
Oğlum ama oradan nasıl çıkacak? Tamam oğlum oradan.
Sıkıntı yok ya.
Ötüyor lan egzozunu.
E sen de ötüyorsun.
Ya.
Arkadaşlar ne oluyor?
Lan yok.
Küfür etmek yok.
Tövbe tövbe. Oo çıktı lan. Ana.
Lan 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 lan.
Oğlum 640 gibi ötüyor lan.
Arkadaşlar havada kaldık.
Gazı. Abi vallahi o gibi ötüyor.
Arkadaşlar Traffic Rider oynarız.
Rider lan, ne Rider?
Traffic Rider oynayacağız. Bu kanalda hala. Ama arkadaşlar Rider işte, ben ne dedim?
Yok o Traffic Rider değil, Traffic Rider. Rider.
Arkadaşlar şey yaparız.
Rider dedim nasıl?
Neydi? İstediğiniz oyunları Red Bull'a başlayalım mı?
Ne Red Bull ne lan?
Red Bull 4.
O nasıl?
Top böyle. Onu bir oynayalım aynen. Bir bölüm, iki bölüm, üç bölüm diye.
Bak bak. Adam profesyonel sürücü lan. 39-40'la bir tek şey alıyor. Viraj.
Tek elle gidiyorum yine. Mehmet nazarın değmesin.
Ya hak. Drift atacak lan. Ana.
Arkadaşlar ben 580'e sürmeyeceğim tabii ki. Ya ama yine traktör süreceğim.
Arkadaşlar, burada bir çay kahve içelim.
Hadi gel. El freni çek.
Arkadaşlar, biz çok ters yoldan gittik.
Yok o ters yoldan.
Oğlum, buradan gitmemiz gerekiyordu Mehmet. Neyse arkadaşlar.
Oğlum doğru gidiyorum. Şöyle gideceğim. Şöyle.
Şey, Red Bull yüklerim ben. Red Bull'a başlarız. Olur mu?
Bak abi, bu dağ keçisi ya.
Bakın arkadaşlar.
581.
Buraya koyalım.
Lan el freni. Lan! El freni çek.
Ben gider.
Anam.
Onam onam. Uy arkadaşlar.
Anam. Helikopter, helikopter. Helikopter,
Arkadaşlar. Oha arkadaşlar.
Oğlum ne oluyor?
Erik Dalı oynuyor traktör.
Anam ne oluyor?
Bu ne lan?
Ah.
Oha.
Oha, o kalktı lan.
Arkadaşlar ön kaldıran kaldıran kandıra kandıra hoppa.
Bak anam. Ya Muhammed Ta senin süreceğin motorun.
Ben mi sürdüm ya?
tövbe
Arkadaşlar, Mehmet sürdü değil mi? Oha! Oğlum hala gidiyor.
Oğlum ilk sen sürüyorsun işte.
Kim dedi be onu? Arkadaşlar, Red Bull yüklem Red Bull kasa gitmiş.
Ananın ne oldu lan?
Oğlum bak. Küfür etmek yasak burada. Arkadaşlar, bir oynayalım, ondan sonra böyle şey oynarız. Neydi? Traffic Racer.
Aynen.
Şimdi ben bir oynayayım, ondan sonra Traffic Racer oynarız.
Bak ben de oynayacağım.
Şarjım bitiyor Mehmet. Sen Traffic Racer oynarsın.
Aa, oğlum ya.
Of.
Aa,
Öf. Şuna bak.
Ne oluyor lan? İçinden geçtik motorun.
Arkadaşlar, nereye gidiyoruz? Yoksa ben bir ajan mıyım?
Aa, ne oluyor lan? Ajan.
Heh, tamam.
Ah, iç kamera.
Çıkış çıkış herhalde. Aynen çıkış. Arkadaşlar, ne oluyor lan? Aykut Elmas'taki gibi. Abi nereye getiriyorsun beni? Can mi?
Şey
Aa! Yardım ana, yardım ana, yardım ana, yardım ana. 50 ile viraj alıyorum arkadaşlar. Siz düşünün.
Vallahi çok iyi lan. Helal olsun. Ama
Mehmet, senin nazarını var ya.
Lan nazar mı dedirdik biz sana?
Arkadaşlar, burayı bir park edip çay kahve içelim ya. İçemedik.
Harbi ya. Susadık ya.
Sen de yüklemeyi bir dene.
Oğlum yüklüyorum. Evde yüklediğim. Ama açılmıyor. Yükleniyor. Yüklenmesi devam etmiyor. Açılmıyor. Açılsa da. Vallahi.
Arkadaşlar, burayı bir park edelim. Çok imanlı bir şofördüm.
Evet, çok mübarek bir şoför. Şoför işte.
Ana.
Aa, motor gidiyor lan. Abi,
Adam twerk çekiyor. Motor beni unuttun beni beni.
Oğlum,
Zıpla. Zıpla. Tomruğun üstüne.
Tomruğ. Motor zaten kendi gidiyor.
Ha, gitsin gitsin, biz de gidelim.
Durdu lan.
Arkadaşlar bak. Aa!
Abi romork uymuyor buna ya, değil mi?
Yani romorksuz olacak bu.
Romorklu olacak da Romork vurmuyor.
Birazcık bırakalım.
Ha, git, Geri git.
Bok romork.
Ha, bok romork.
Oy.
Ama bak 600'lere falan uyuyor bu.
<coughs> Oğlum gidiyor.
Lan motora bin gidiyor.
Oğlum gidiyor lan.
<laughs>
Lan. Babam yazmış. Arkadaşlar motor gidiyor.
Lan oğlum nasıl gidiyor?
Oğlum motor gidiyor.
Kendi gidiyor bir de.
Uçurumdan. Oha, bir de viraj oluyor. Oğlum. Ne oluyor lan?
Oğlum motora bin. Motora bin motora. Oha.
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 33 la. Ben geri çıkıyorum arkadaşlar. Ha, beni bırak sen git motor sen git.
Salak. Desen. Heh.
Oh oğlum ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor lan?
Arkadaşlar oyunun bug'ını bulduk galiba.
Aa ne olmuş lan?
Biz bir yola gidelim. Ondan sonra bunu bırakalım.
Arkadaşlar sıra bende. Sıra bende, ver lan.
Dur oğlum. Şimdi bunu bırakacağız. Bu kendi yolunu kendi bulacak.
Harbi. Bakalım o diyorum.
20 ile bırakıyorum kanka.
İyi, 17 18. Hadi bırak. Bas.
50 ile bırak. Ay bismillahirrahmanirrahim. Hoppa.
Anana. Adam
Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Onun
abi alamıyor işte viraj ama orada nasıl aldı lan?
virajı bayağı iyi aldı bu arada. Oğlum
Lan oğlum içine geçtik la. Adam süreceksen sür motordan inip durma.
ya bırak motorunu ya. Siyarma.
Ya.
Çünkü Mehmet küfür etme.
Ya oğlum küfür mü ettik lan? Sen ettin işte.
Ne zaman?
Az önce.
Şaka yaptım şaka. Ben ne dedim?
Hı? Etmedi etmedi evet. <laughs> Şakasına dedi.
Şey dedim.
Toros aldın mı sen?
Toros alırsın hora.
Broadway.
Ben başka bir oyun yükleyeyim. Bak bu ne?
Ya oğlum ben işte ben ne oynayacağım? Öyle dediler. Öyle dedim.
Kim dedi? Kimse demedi.
Ben dedim. Sen izin verdin hatta. Oğlum ben o T580 ile oynamayacağım lan. Ha bununla.
Arkadaşlar şimdi Mal Mehmet oynuyor.
Mal mıyım lan ben?
Evet.
Vallahi telefonumu atarım sinirden yere.
Senin de tabletin var. Ben de senin tabletinle oynayacağım. Sen konuş. Dur çekiyor mu diye bakacağım. Kan şarjım bitiyor.
Dur lan. Şunun rengini alamıyorum.
Arkadaşlar Mehmet'in numarasını vereyim mi?
Mehmet'im benim numaram yok, benim hattım da yok.
Farming Simulator 2018 yüklemiş.
Evet yükledim.
Arkadaşlar.
Onu çok merak ettim. Sen oynasana bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ben şarj aletimi almaya gidiyorum. Mehmet konuşuyor.
Tamam. Şimdi video izliyoruz. Arkadaşlar özür dilerim. Evet. Arkadaşlar video izliyor TikTok. Evet TikTok. Video atlayalım. Görüyormuşum özür. Heh, geldi Muhammed de. Gel kankim.
Geldim.
Arkadaşlar ben Şehir 2'de oynayacağım.
Şuraya geç Mehmet. Tamam.
Gel ben oraya geçiyorum.
Şarjda da tak oyna. Arkadaşlar balıklarımız var.
Albaha balıkları.
Gösteremiyoruz ama.
Evet, gösteremiyor.
Hayır, dur.
Dur.
Ben bir şarjı takayım vereyim. Sen telefonumu ver benim.
Anam kafa vurdum. <laughs> Doğal gaz şeyinin yanında köşesine bir vurdum anam.
Ananı sevme yavrum.
Ananı sevmeyeyim mi?
Ananı seveceğim.
Aa, anamı seveyim Eyvallah babam.
Al kanka. Ben de onun telefonu.
Şimdi. Oğlum bu motor kendi gidiyor lan.
Ben biraz seslendir.
Dur dur, ben kamera değiştireceğim.
Bak şöyle yapabilirsin. Dur.
Yaptım yaptım.
Memo memo.
Yapma lan, tamam biliyorum.
Tamam arkadaşlar oynasın. Ben de onun... Ha, ben balıkları şöyle çekeyim.
Tamam çek çek.
Tamam.
Ne yazıyor lan orada?
Balıkları.
Petrol abi çok iyi lan. Petrol ofisin bura.
Bak sen istediğini konuş. Ara sıra ben de yaparım.
Evet. Abi çok mükemmel diyorduk, kapandı.
Kapanmıyor.
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Oğlum telefon.
Aha.
Ha kankam.
Şey arkadaşlar.
Annem
Arkadaşlar 5 dakika kapatıyoruz.
Dur dur lan bakayım.
Arkadaşlar 5 dakika kapatıyoruz. Hemen şey yapacağız.